Bırakın basılı tutmuyorsun değil mi üstte?
Hayır. bir iki üç dört diye saymaya başlıyor. Çekime başlıyor.
Ha. Sar kardeş sar sar.
Sonra pıt diyor, kendi kendine duruyor.
Sar. Geliyor musun? Sana doğru mu geliyor?
Yo.
Nereye gitti bu sefer de açarım.
Tam önümüzde.
Sar bakalım sar. Bu büyük bir hayvan ya. Ha beş altı kiloluk bir şey de çıkarsa şaşırmayın ha.
Şimdi yirmi saniye oldu. Çekime devam ediyor. İnşallah kesmez. Bu
Bu beş altı kiloluk bir şey de olabilir hayırlı.
olabilir. Ben dört kiloluk aldım geçen sene.
Ha biz de aldık üç buçuk dört kaç tane aldık buradan da. Baksana bu hayvan durmadan çekiyor. Hiç, hiç pes etmedi. Ha, olta elimde olsa bir tahmin yaparım da olta elimde değil.
O ne ya?
Alo. Aleykümselam Hüseyin.
Sonra geldi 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 geldi.
Hüseyin biraz sonra ara kardeş, balık alıyoruz ya.
Geldi.
Kepçe elimde. Aray, arayayım ben seni, tamam mı?
Hangisi?
Tamam gitme gitme.
Yok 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 yok. Aha,
Hayır, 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 geliyor.
Götürme o tarafa, bu tarafa çevir.
aha, aha.
Oğlum, oğlum. Hadi kardeş ileride bana doğru ben gidemiyorum ki. Balık.
Sen oraya in, tamam mı?
Sar, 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 sar. Gene mi açıyor? Hayır ben misinanın yerini gördüm de sıkıntı yok, ben gezerim. Sen gezme lan, sen gezme. Sar, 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 sar. Abi. Bu nasıl bir şey ya?
Kolum yoruldu amına koyayım ya.
Oğlum balina falan mı yakaladın?
Temin benim de kolum ağrıdı çekerken.
Balina falan mı yakaladın? Mehmet daha şam şamandıran görünmüyor kardeş, ben kepçeyi nasıl uzatayım?
Gitme sen bir yere.
Ha, gene mi çekiyor? Mehmet'in de kolu yoruldu.
Kolum yoruldu değil mi?
Benim de kepçe tutmaktan kolum yoruldu.
Açıldı baksana.
Sar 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 sar.
Kardeş şey olsa, şunlar gibi olsa şimdiye gelirdi.
Gelirdi tabii canım, baksana hala fren açıyor.
Misine de ince değil mi senin? Kaçlık? yirmi ikilik mi?
Yok.
Oscar'ın yirmili işte.
yirmi değil.
Tamam yirmi iki yani.
Ya baksana hayvan hala kalama açıyor ya.
Şş, büyük bu, büyük büyük. Belki altı yedi kilo olabilir.
Dibe dibe iniyor, dibe dibe.
Sar sar kardeş. Yalnız ağzındaki ağzındaki deliği genişletirse o kötü işte.
O biraz sonra yorulur. İşte evet.
Boşluk vermemen lazım değil mi? Ha yine gitti ortaya.
Evet, sakın kafasını vurdurtturma. Tamam.
Bak daha yeni kenara geldiydi, ortaya gitti, gördün mü?
Tamam sar. Çok hızlı sarma işte. Çok yüklenme.
Sar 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 Mehmet sar. Bırakın soyunayım şunu yüzerek alayım.
Sakın misineye de dokunma. Cemil bir kere bir tane altı kilo tutmuş öyle. Acemi çocuğun birini indirmişler kepçeci diye. Ki, misineye el atmış. Misineden bir tutmuş. Balık da kafayı vurunca kurşunun oradan koparmış.
Hadi birader.
Kurşunu çünkü kıstırma kurşunu eziyor ya misineyi.
Kardeş ben şamandıranın stoperini falan görsem geldi diyeceğim de hiçbir şey görünmüyor.
Ya. Fazla bir şey de kalmıyor da işte kenara gelince kaçıyor.
Çökün bakalım, yere çökün. Sen de çök Mustafa abi.
Ya benim çekmem değil.
Çök, seni görüyordur belki on.
Top, toprağı görüyor ya kardeş, toprağı görüyor ya.
Yok yok, sizi de görüyordur o. Bak çok boşluk verme. Tamam geldi işte. Tamam stoper göründü. üç, üç metre kaldı.
Hadi ilk, ilk defa
Çok büyük.
Oo. Gördün mü Mustafa?
beş altı kilo var.
göremedim kardeş, ben oturduğum için göremiyorum.
beş altı kilo var. Ben ben gördüm.
Abi ya abi ya.
bir metreye yakın boyu.
Aman kardeş gözünü seveyim. Tek bekleyelim, yarım saat daha uğraşalım mı?
Aynen.
Alırsın yavaş. Bismillah hadi.
Ha? Ya
Geldi geldi geldi.
sıfır yirmilik bak. Sinayla da çekersek altı kiloluk balığı.
yirmi iki. Çok asılma, çok asılma.
Yok atılmıyordu.
Sar şimdi, sar. Sar, sararak aşağı doğru. Heh. Şimdi asıl. Gelmiyorsa çok zorlama.
Lan Hüseyin. Alo. Kardeş kalabalık çıkmıyor. Sazan aldık onun diye. Sazanın ortada bir tane beş kilo, on kilo sazan aldık.
Yavaş konuş Mustafa.
Gerçi elimizde yarım saat falan kalabalık.
Hadi.
Ne diyorsun lan?
Yavaş konuş diyorum. Çek çek diyor.
İyi de Hüseyin ısrarla arayıp duruyor adam ya.
Otur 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 otur.
Ben seni arayayım diyorum. Gene mi? Ne oldu? Açıyor mu gene?
Çekiyor mu da?
İyi, çekim devam ediyor Allah'tan. dört beş dakika oldu.
Açıyor mu gene?
Ee, açıyor da.
Allah Allah. Çok büyük abi ya. Bak beş sağlam da.
Ben gördüm, beş kilo var.
beş sağlam da. beş sağlam olsun. İnşallah misine kopmaz. Tek korktuğum benim bu.
Evet, Mehmet Alparslan, Mustafa Polat. <laughs>
Tamam tamam kardeş.
Tek, tek korktuğum misinanın kopması. Ya çok üzüldüm.
Big Carp Fishing.
Çok üzüldüm.
<laughs> Şamandırayla dev sazan
Az bir şey daha gevşeteyim mi?
Yok kardeş gevşetme.
avı.
Şey iyi. Sıkma. Ha, sıkma da gevşetme de. Şeyin kalamanın ayarı iyi.
Evet, hassas şamandırayla bir sazan avı izliyoruz arkadaşlar.
Açıyor mu daha ya?
Bugün Slovenya'dayız.
Hiç yapmıyor, boş ver.
Geçen sene geldiğimiz yerdeyiz.
Bu balığı, bak bu balığı alırsak var ya şu misineye da iğneye de hepsine helal olsun abi. Abi sıfır yirmi misina lan.
Oscar mıydı misine?
Oscar.
sıfır yirmi milimlik Oscar misinemiz. Şamandıra iki gramlık hassas şamandıra.
İğne, Atilla iğnenin markası neydi?
Yine Sasame mi Owner mı?
Owner, owner.
Atilla'nın iğne lan.
Owner lan.
Owner'dır ya.
Yok sasame, sasame.
Yalnız benim oltaya da vurursa kesin oltayı alır gider ha, öyle bir bir şey vurursa. Kalamasını açıp bırakmadım.
Hadi birader.
Yalnız benim de kolum ağrıdı ha.
Balık alırsan da göremez. Eğer kenara yanaştırırsan şu anda. Gelmiyor değil mi?
Çekiyor kardeş.
İşte ben o durağında böyle bir tane yakaladım.
Ayhan ben bir sigara yakayım ya. <laughs>
Benim kolum ağrıdı ya.
Ya, ya <laughs>
Bu adam ne yapsın? Ben kameraya çekerken yoruldum. Bak altı buçuk dakika oldu daha bir...
Yok sana sigara yok. Sen şeyi al. Al ondan sonra. Kaç dakika oldu?
Daha basıyor değil mi?
Bir de kafadan vardı. iki
Çekiyor lan.
He?
üç dakikada öyle geçti.
Çekiyor.
on
Bakayım. Kafayı göster bakayım.
Şu anda durdu.
on dak on dakikaya yakın oldu.
Sar bakalım abi şey.
Hayrullah bir de kamera durdu ya bir. on dakikaya yakın oldu.
Basıyor hala.
Sar. Sar.
Sen sen bir
Float fishing for carp he?
Slovenya'nın buz gibi sularında <laughs> sazan yakalarken ağzındakine dikkat et.
Vallahi değerse <laughs> seni atarız bak suya.
<laughs> getirme birader. Sana bir şey söyleyeyim mi? Harbi stres yaptı ha. Vallahi harbi stres yaptı. Mehmet bu balığı alırsak
Evet arkadaşlar, on beş dakika oldu değil mi? on beş dakika oldu.
giderken mangala yatıralım kardeş. Bir de rakı açalım.
Evet, on beş dakikadır Mehmet Alparslan şamandırayla sazan sazanla boğuşuyor.
Şamandırayı gördük sonunda. Çek lan.
Evet.
Bu asılmıyorsa sen asıl. Çok mu açtın kalamayı?
Yo açmadım abi.
Evet. Mehmet'in savaşı. Evet, buradan turna ve levrek avcılarına ne demek istiyorsunuz? Şu at çekçilere. Şu bir, bir kiloluk balıkları tutup böyle çok iyi direniyor diyenlere ne diyorsunuz?
Şş, Mustafa bak bak. Ha.
Vallahi şu balığı alalım da gerisi hikaye. Şunu bir çıkartalım.
He?
Abartmıyorum, en az beş kilosu var da. Çıksın yeter.
İğnesine çıktı geri girdi.
Şimdi at çekçilere ne diyorsun?
O değil, bir de sıfır yirmi misinayla rekor olacak herhalde yani.
Bir turnayla sazan arasındaki farkı bana bir söylesene.
Ya şamandıra farklı. Şamandıranın tadı ayrı.
Yok, sazanın gücü nasıl, sazanın gücü?
Ya sazan tabii çok güçlü.
Değişebilir misin başka bir balıkla?
Sazan güçlü ama bölgesine göre bazı bazı göllerinki yine zayıf oluyor. Bu kadar çekmiyor. Bazınınki güçlü oluyor. Şimdi beş kiloluk bir turna da iyi çeker yani, iyi asılır. Bu hayvan beş kilodan fazla, beş altı kilo.
Fazla ya, ben gördüm, bir metre yakındı boyu.
Nasıl alacağız onu? <laughs>
<laughs> Vallahi bilmiyorum. Sen o kepçenin o bak kep, ittir geri.
Tabanca yok mu tabanca?
Yok vallahi silah getirmedim.
Şş, kepçenin şeyini ittir geri.
Neyini?
O ucundaki şey, heh, o ke ittir orayı geri. Heh, oraya sıkışsın. Yok oraya değil ya. Heh, onu ittir ki kepçe kapanıp durmasın. Temin kapanıp duruyordu ya.
Ha şunu.
Heh, yok yok, o o mekanizmayı.
Bunun içine kum girmiş herhalde.
Kardeş gelmiyor.
Yahu mekanizmayı kapatacaksın.
Ha, anladım anladım. Tamam tamam.
Mustafa bak çıkabilir.
Yok yok çıkartma öyle.
Tamam tamam. Çözdüm de.
Onu ittireceksin şey.
Tam şunu bitirdim tamam.
Heh.
Tamam. Hadi Mehmet'im, hadi Mehmet'im. Yorulduğunu fark ediyorum da.
Benim sağ kolum ağrıdı. Kamerayı tuttuğum kolum ağrıdı.
Benim sağ kolum koptu.
Hadi birader.
Artık balı.
Ha? Oğlum dev gibi lan kocaman lan. Bak bak gidiyor.
Bak.
Olayı çek olayı.
Kenara geliyor geri gidiyor. Geliyor gidiyor.
Çekiyorum çekiyorum. Evet. Olayın baş kahramanı.
Şşt, kafa vurma.
Ne? Tek korkum ağzındaki deliği genişletiyor olabilir.
Şamandıraya dev sazan.
Ondan korkuyorum.
Şamandıraya dev sazan yapıştıran Mehmet'in dramı.
Kim dedi sana beş altı kilo sazan yakaladım?
O salağa kim dedi gel takıl diye.
İlk vurunca ne oldu? <laughs> Kamışı kıracaktı ama nasıl
Ya.
Abi lan direkt ne biçim açtım şeyi.
yamultuyor.
Hadi kardeş hadi bir getir gözünü seveyim.
Evet, sazan yaklaşıyor.
Hadi birader.
Şamandıra göründü. Çok asılma, heyecan yapma. Geri geri de gitme.
Görüyor musun? Hadi kardeş.
Şuraya insene, seni de çekeyim.
Gerek yok. Senin çok inmene gerek yok. Senin çok inmene gerek yok Mehmet. Sen üstten yönetirsin. Nasıl göreceksin şimdi öyle oturan?
Tamam tamam görüyoruz biz, görüyoruz.
Sen görüyorsun Hayrullah. Adam görüyor.
Ben söyleyeceğim sana. O da görüyor. Yüksekteyiz biz. Daha basıyor lan sana. Yok böyle bir şey ya. Bakayım. on bak.
Hayrullah yedi sekiz kilo olabilir mi?
Bak on dakika çektik. on dakikadır da video çekiyorum. Tam yirmi dakika oldu. yirmi bir dakika oldu.
yedi sekiz kilo olabilir mi bu hayvan?
Olur, vardır.
Bu kepçeye nasıl sığacak ben onu düşünüyorum.
Benim tuttuğum on kilonun üstündeydi işte.
Bak kepçeye nasıl sığacak onu düşünüyorum ben.
Sok, kafadan sokacaksın.
Kafadan. Hadi dostum.
Kuyruğundan sakın uğraşma. Kafayı içine sokunca kaldır. Evet, Tarzan Rıfkı soyunuyor. Sazanla güreşmek için hazırlanan
Lan suya muya atlamam gerekiyor ama.
Slovenyalı Mustafa. <laughs>
iki, iki milyon, iki milyarlık not üç var lan cebimde.
Evet, Slovenyalı Mustafa'nın
Hadi oğlum, gel oğlum. Hadi yavrum.
kepçeci Mustafa. <laughs> Pantolon da çıkartmış.
Gel kuzum.
Eyüp Reis giriyor ya suya.
Cüzdan neyin varsa çıkart pantolonunu.
<laughs> Eyüp Reis giriyor ya şapur şupur suya. Sen de bir girsene.
Bak girerim. Bu balık için girerim hacı.
Aşk anam. Cüzdanı koy. Neyse paralar, paraya bir şey olmaz değil mi?
Şş, yavaş çek, yavaş çek. Gördüm ben balığı.
Paraya bir şey olmaz değil mi sen?
Hı?
Sikeyim ananı seni ya.
Şş, videoya çekiyorum bak.
Şimdi oğlum arabaya.
Yapma böyle.
Pardon.
Oraları biplemek zorunda kalacağım.
Birader. Paraya bir şey olmaz değil mi usta?
Bir şey olmaz ya. Sen telefonu çıkart cepten.
Geri gitti. Manzara yaptı. Kamera.
Hala mı basıyor?
Getir gel gel. Hadi, hadi koçum. Haydi koçum.
<laughs> Neymiş lan bu?
Hadi Mehmet.
Gel bili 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 bili.
Hadi Mehmet. Hadi Mehmet. Hadi Mehmet.
Dur gördüm ben, gördüm. Gördüm. Yavaş çek. Bak üst süzgecine falan takma.
Mehmet getir Mehmet.
Tamam geliyor.
Birader bana yönetirsin vallahi.
Geliyor, ben görüyorum. Sağda.
Şuna çeksen yönetemeyeceğim ya.
Sağda, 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 sağa, sağa doğru götür.
Hayrullah sen oradan çık.
Ben görüyorum.
Dur arkama geç Hayrullah. Sen of sapsarı lan.
Bence bu...
Hadi Mehmet.
Yavaş. Yavaş, kafadan al. Yavaş kaldırma.
Oğlum burada burada kepçecinin kralı var lan.
Alttan getir Mustafa, kaldır alttan getir.
Dur bir geçme kameranın önüne.
Nasıl? Gördün mü oğlum?
He?
Gördün mü kepçe nasıl atlıyor? He?
<laughs> Gördüm ben sana dedim zaten. <laughs>
Bu ne, ne oğlum?
Alttan getir kardeş.
altı aylık bebek gibi lan.
Yatır ki şu pet battaniyenin üstüne koy. Battaniyenin üstüne koy.
La bir şey olmaz ya.
Tertemiz lan olacak. altı aylık bebek gibi lan. Bak lan. Bak. Oscar var ya, helal olsun sana. Nasıl dostum? Kepçeyi gördün değil mi? Şık diye.
Mustafa abi.
He?
Şş, kaldır kardeş, kaldırma.
Çıkart çıkart kepçeden çıkart. <coughs> Yalnız şimdi birileri gelirse.
Şşş.
Aa, demedim ben size. Gel iğne nerede gel.
Olaya bak olaya.
İğne nerede?
Ha?
Göster iğneyi de. İğneyi göster iğneyi.
İğne nerede? Sana bir şey söyleyeyim mi? Ağzından olsaydı kaçardı işte bak iğne. Kemiğe girmiş iğne. Görüyor musun? Bak. Vay koçum benim la. Anam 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 anam.
Yerim ben seni.
Kepçeden büyük lan. <laughs>
Şş, yerim ben seni.
Dur lan bu.
Yerim ben seni.
Aha.
Şş, hadi gidelim kardeş.
Şunu al.
Oha çıktı hemen.
Dur la oğlum tam şuraya kemiğe girmiş. Anladın mı? Zaten balık o yüzden girmiş.
Kaldır bir poz ver.
Poz mu vereyim? Bununla. Emin misin?
Kaldır şöyle uzat.
Kardeş Mustafa.
Heh.
Çök sen de. Evet. En sonunda yirmi yirmi beş dakikalık savaşın sonunda.
Zafer bizim. Kardeş o rahat yedi kilo var. yedi sekiz kilo var bunlar.
Şurayı kaldırsan, şurayı kaldırsan sen Mehmet abi.
Bırak bırak sen.
Sen bırak. Evet.
Bu hayvan rahat yedi sekiz kilo var kardeş.
E, tartarız hemen, tartı var.
Çeksene, fotoğraf çek, fotoğraf çek.
Tamam, hemen sonra ta-, sonra da tartalım o zaman.
Tamam.
Neye basıyorum? Üsttekine mi basıyorum kapatırken?
Ha, bas bit, bitirir onu.
Heh.
Tamam.
Altta yazıyor. Dur bir dakika. Ben çıkayım sen de buradan.
Şunu bir oltalar.
Dur. Tut bir dur. Dur ben de çıkayım ya. Dur ya. Dur ya.
Sazana başka yere gitmeyeceksin zaten.
Dört kişi bir sazan tuttuk. <laughs>
Bırak. Bırak. Elini, elini al.
Dört kişi bir sazan tuttuk.
Çekiyor musun Mehmet?
Üste bas, kapatsın.